Şunları alsana bana buradan. Şişeleri alır mısın bana camdan? Ha. Şunları alıp doldursana. Dolaba at dolapta soğuk suyumuz yok.
Biraz da aşağı çekeriz şöyle. Şöyle. Şöyle.
Komşular kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Hem benim yan komşumsunuz hem de böyle bu mahallenin belki en hamarat eee,
Hoş geldin.
İşçiz.
Oo.
emekçilerisiniz. Biliyorum ki gündüz hafta içi çalışıyorsunuz.
Evet.
Aynen.
Yoğun bir mesainiz var. Bir de hafta sonu vakit arttırdığınızda eee, geleneksel atadan dededen öğrendiğiniz, şehirde de devam ettirdiğiniz
Tarhanamız.
Tarhana.
e, yaşam geleneklerini sürdürüyorsunuz. Tarhana yaptığınızı bugün gördük.
Evet.
Evet.
Turşu yaparsınız.
Evet.
Yorgan açıp e, şey yaptığınızı, hallaçlık ettiğinizi de ben gö- görmüşümdür.
Dikeriz. Evet.
Bir, bir, bir apartmanın e, kapıcı dairesinin arka garajının boşluğundayız şimdi. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Bunca imkansızlığa rağmen böyle bir e, doğal yaşam gayeniz var. Ya marketten almıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz.
Evet.
Aynen kendimiz yapıyoruz.
Aynen.
Bir birer cümleyle isimleri alalım. Nereliyiz? Kaç yıldır şehirde yaşıyoruz ablacığım? Bir tanıyalım seni.
Ben 25 senedir İstanbul'dayım. Çalışıyorum. Boş zamanları böyle diğer, değerlendiriyoruz.
İs,
Nişasta yaparız, turşu yaparız, el işi yaparız. Yani elimizden her zanaat gelir. Tezgah dokuruz.
ismin ne?
Emine Altay.
Ee, Kastamonulusun Emin ablacığım.
Kastamonluyuz. Arzava.
Kızınla beraber ben ne zaman görsem çalışıyorsun.
Evet, evet.
Peki ee, Nazife Hanım sizi tanıyalım. Ben tanıyorum da işte tanımayan tanısın.
Aynen. Ben de Kastamonu Azdavaylıyım.
Azdavaylısınız.
Gündüz çalışıyorum.
Anne kız beraber.
Akşamları, hafta sonları da işte yaptığım bunlar.
Niye yapıyorsun bunu? Ya bakkaldan niye almıyorsun? Markette daha ucuz değil mi?
O katkı maddeleri var onların içinde. Bu daha iyi kendimiz yaptığımız için ne olduğunu biliyoruz.
Bu ucuz olmuyor. Bu daha pahalı bir şey.
Pahalı değil.
El yapımı daha iyi.
Değil aslında.
Ama ha o, o ama o lezzet daha farklı.
Ama verdiğin emek, günün, şu bu baktığın zaman market hala buna inanıyorsun.
Tabii.
Yani senin yaptığın lezzet daha.
Aynen lezzet daha farklı. Katkı maddesi olmuyor. Ne yaptığımı ben biliyorum. Neler attığım içine. Ama dışarıdan aldığımı ne yaptığımı ben bilmiyorum. Kimin ne koyduğunu. Kendi yapmam daha iyi bence.
Peki yani sen benim bildiğim bileli bayağı bir buralısın. Nişantaşı'nda yaşıyoruz. Teşvikiye Mahallesi'ndeyiz.
37-38 senedir buradayım.
38 senedir burada yaşıyorsun ve bu geleneği sürdürüyor musun?
Son bir seneye kadar sürdürmedim bunları. Şimdi e, oğlum da evlendiği için iki eve baktığımdan dolayı bunu yapmak zorundayım.
Hem de ekonomik katkı sağlıyor sana bu.
Aynen, aynen. İki ev olduğu için mecburen bunu yapıyorum.
Çok güzel. Peki ama onun haricinde turşu yaparsın, şey yaparsın, şu saksıda biber yetiştirirsin, domates yetiştirirsin.
Aynen.
Salçadan, konserveden, her şey.
Konserve yapar. Değil mi?
Evet.
Arkada da biber
Reçel yaparız, her şey yaparız yani biz köyde.
Biber e, közlemesi yapıyoruz.
o da ne olacak? Kavanozla şey olacak.
Kavanozda. Ha. Böyle kahvaltılık.
Turşu gibi bir şey oluyor da zaten.
Peki ben işini bölmüyorum değil mi?
Yok.
Tamam.
Bitti bizim zaten işimiz biraz.
Ben bir de şeyi görüyorum. Akşamları da iş çıkışı burada böyle komşu gelir şey olur. Bir de sohbet şeyiniz de çok. Değil mi? Bir komşuluk da devam ediyor.
Muhabbeti ve aynen. Ama o arada da değerlendiriyoruz yine şeylerimizi. Akşam mesela geçen hafta e, melemenlik yaptık. Bu hafta da biber kızartması yaptık.
Kimle yapıyorsun?
Gelinimle, arkadaşlarımla.
Komşular yani. Gelen insanlar da üretime katılıyor.
Aynen. Arkadaşlarım.
Küçük de olsa bir ime, imece var yani.
Aynen, aynen. Tabii, tabii ki, tabii ki. Akşamlar iki, iki haftadır da böyle bir şeyimiz oldu.
Beş-
İmece.
30 kilo yaptım melemeni.
Kaç?
30 kilo.
30 kilo.
Harika.
Benim gelin 50 kilo yaptı.
Şimdi günümüzde yani bu çok hakir görüldü. Bu yalnızca köylülerin yaptığı, şehirdeki insanlar bunu yapmaz diye hakir gördüler yıllarca ama artık günümüzde değerli olanın şehirde de olsa bunu kendisinin insanın yapması, doğal üründen olması, bunu komşularla beraber yapması çok makbul olmaya başladı.
Evet.
Bu açıdan hani siz eee, bu geleneği zaten yıllardır yapıyormuşsunuz.
Evet.
Biz köy memlekette de yapardık da burada işte zamanım olmadığı için şey olmadığı için tabii ki.
Ama artık hayatında o ritmi oturtmuşsun, değil mi?
Köy,
Artık belirli bir zaman sonra zaten bunları istiyorsun. Gençlikte bir şey anlamıyorsun ama belirli bir yaştan sonra bunları istiyorsun yapmayı.
köyde de nişasta yaparız buğdaydan.
Onu nasıl yapıyorsun?
Onu ıslarız. Buğdayını 15 gün durur. 15 gün sonra biz buradan sudan çıkarırız. Elimizle böyle sıkarız. Suyunu süzeriz. Böyle çarşaflara yalarız.
Hamurunu çıkartıyorlar.
Kuruduruz. Elimizle uğularız. Kışın boyu nişastayı yer.
Harika. Bereketli olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Nice güzel, bereketli sofralarınız olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Size de Allah razı olsun.